Selamun aleyküm dede.
Ve aleyküm selam evlat. Hoş geldin.
Hoş bulduk dede, hoş bulduk. Vaktin var mıydı? Biraz konuşalım mı? Sağ olasın dede.
Anlatmayacağın mı yolunu buraya düşüren derdini?
Yok dede, öyle dert gibi değil de. Farklı bir duygu.
Selma kızımla mı alakalı? Benim de kulağıma geldiydi bir şeyler.
Yani dede, böyle çok garip ya, çok tuhaf. İçim içime sığmıyor. Yani yıllar sonra yeniden varmışım gibi hissettim. Ya dede ben sana bir şey soracağım. Ben bu aşka ihanet mi ettim? Ha? Ya içimde böyle çok garip, böyle çok tuhaf bir suçluluk duygusu var.
Sen neye ihanet edebilirsin Taner? Kalbin varlığına insan ihanet edebilir mi? İçinden gelen en doğal duyguya insan ihanet diyebilir mi? Asıl o duyguları örtmeye çalışırsan ihanet etmiş olursun.
Nasıl yani dede?
Su kaynağından gürül gürül akarken önüne bir taş koyup tıkarsan ihanet etmiş olursun. Su dediğin akacak, güneş dediğin doğacak. Duygular, en masum duygularımız çıkacak ortaya. İnsanık çünkü.
Anladım dede, anladım. Yani o zaman ben bu aşka...
Aşkına hainlik etmedin sen. Aşkın menbaı belli. Sen Dilek kızıma baktığında da aynı manayı sevdin. Şimdi Selma'ya baktığında da. Aşk bir gölge Taner. Sen de gölgede kendini arıyorsun. Aslı bulmuşsun, özü bulmuşsun. Farkında değilsin.
Sağ olasın dede, Allah razı olsun.
Ne demek oğlum? Allah senden razı olsun. Dedeğin yalnızlığını bölüşüyorsun sabahın bu güzel vaktinde. Yalnız hayırlı işte acele etmek lazım. Zaten sen bu kızcağızı çok beklettin.
Haklısın dede, haklısın.